Sadece EuroLeague'den iyi haftalar. Yeni haftaya başlıyoruz. Normal sezonun ardından play-in e, etabı da geride kaldı ve artık asıl bölüme geldik. Playoff eşleşmeleri belli oldu. Tüm eşleşmeleri, özellikle tabii ki de temsilcilerimizin eşleşmelerini konuşmaya başlıyoruz bu hafta itibariyle. Her hafta olduğu gibi stüdyoda İbrahim Kutluay ve Ümit Avcı ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Asıl bölüme geldik dedim. Herhalde yanılmadım değil mi? O tempolu ve çok heyecanlı ki normal sezonda çok heyecanlı ve çok rekabetçi geçmişti. Ama asıl bölümdeyiz diyebiliriz herhalde.
E artık zaten sezonun en e, kıymetli bölümü. Herkes bütün sene bunun için hazırlanıyor. Bütün e, planlar, bütün e, sezon başı takviyeler, e, her şey Final Four oynamak için. Final Four oynamak için de bu playoff'u geçmek lazım. O yüzden de e, en keyifli, izlemesi keyifli, oynaması daha da keyifli bir dönemece girdik. Umarım sakatlıksız, e, herkesin e, hedefine ulaştığı, tabii ki kimisi sevinecek, kimisi üzülecek.
Ne yazık ki.
Bu sporun zaten güzelliği de bu. E, Ama sakatlık olmadan, e, olay çıkmadan güzel bir playoff serisi izleyelim. E, Umarız takımlarımız da, iki takımımız da Final Four'a gider. Ondan sonra Final Four etabını sonra konuşuruz zaten.
Umarız kaptan. Ee, Ümit abi sen neler eklersin başlarken?
Yani kaptanın söylediklerine katılmakla birlikte en son işte Vitoria'da biz bir iki Türk takımını yaşamıştık Final Four'u. Buna çok e, uzak olmadığımızı düşünüyorum. Umarım yine iki Türk takımlı bir Final Four izleriz.
Peki playoff eşleşmelerini hızlı bir şekilde geçelim. Ağacımız da ekranlarınıza gelsin. Playoff eşleşmeleri play-in etabının ardından belli oldu. Olympiakos, Real Madrid, Fenerbahçe Beko, Paris Basket, Panathinaikos, Anadolu Efes ve Monaco Barcelona. Şu anki eşleşmeler elbette temsilcilerimizle girişi yapalım. Ee, Kaptan Fenerbahçe Beko güzel bir sezonun ardından ki son haftalarda üst sıralardaki takımlar birazcık inişli çıkışlı bir performans sergilese de sezonu çok güzel bir noktada ikinci sırada tamamladı temsilcimiz. Ve şimdi Paris Basket'le eşleşti. Elbette adettendir. Hemen sorayım, nasıl bir seri bekliyorsunuz?
Ee, yani çekişmeli bir seri bekliyorum. Paris kolay bir takım değil. Eşleşmesi kolay bir takım değil. Yani e, biz ligi ikinci bitirdik. Avantajlı bir konumda bitirdik. Yani bir ve iki olmak burada büyük bir avantaj. Çünkü nispeten normal bir ligde yedi ve sekizden e, nispeten Favori olduğun, rahat geçebileceğin tarzda takımlar geliyor. Ama öyle bir EuroLeague normal sezon oynandı ki kimin ne olacağı hiç belli değildi. İşte birinci sıradan giren Olympiakos'a karşı Real Madrid geldi. Yani bu ligin playoff'unu en iyi oynamasını bilen, o kaos ortamını çok iyi oynayan ve öldü derken dirilen bir Real Madrid, çok tehlikeli. Olympiakos'la eşleşti. Bu sezonun en flash ekibi, sezonun büyük bölümünü birinci bitiren Paris Basketbol, herkesin izlemekten keyif aldığı bir takıma karşı biz eşleştik. Normal şartlarda Paris'te iki, ikinci olan takım eşleşmemesi lazım çünkü on on iki hafta falan ligi lider bitirdi, götürdü Paris Basketbol. Dolayısıyla e, baktığın zaman bir yedi, bir sekiz, iki yedi eşleşmeleri çok şey e, garipsenecek durumda. Ama EuroLeague'de bu, güzelliği de bu. Şimdi bu eşleşmede avantajlı olduğumuz taraflar elbette çok var. Ama rakibin oynadığı basketbola bakarsan da oyun konsantrasyonu, yani e, maç maç konsantrasyon değil çünkü playoff'ta maç konsantrasyona ihtiyacın yok. Olmak zorundasın zaten. Ama oyun içinde bir saniye bile konsantrasyon kaybı yaşamadan e, birebir savunmanın çok önemli olduğu ki ben zaman zaman alan savunma yaparak da biraz olsun o T J Shorts'un topun elinden çıkışını sağlayacak bir savunma sistemi oynayacağını da düşünüyorum e, Şaras'ın. E, mutlaka avantajlı olduğumuz yönleri atak ederek, yani üç dört pozisyonlara çembere yakın top kullanmamız lazım. Shot selection'ları çok dikkatli yapmamız lazım. Çünkü zor atışlar hep Paris'in ekmeğine yağ sürecektir. İkinci maçı referans almamız lazım İstanbul'da oynadığımız. Çünkü formda bir Paris vardı. Reboundlarda hep üstünlük kurduk. Yine reboundları zorlamak lazım. Uzun bir seri olacak. E, kilit oyuncular elbette var ama Fenerbahçe'nin oyun dominasyonunda takım birlikteliği önemli.
Hı hı.
Kenardan gelenler çok katkı veriyor. E, McCollum'un gelişi çok fark etti. E, Guduric çok önemli bir faktör olacak. Çünkü oyun aklı, oyun zekasını kullanmak konusunda Guduric çok farklı maçları var. Özellikle deplasmandaki Paris maçını tek başına aldı diyebiliriz. E, bu noktada Şaras'ın duruşu, tavırları önemli olacak e, seride. E, ben geçeceğiz diye tahmin ediyorum. Yani üç bir geçeriz diye düşünüyorum ama İstanbul'daki ilk maç çok önemli. E, kaybedebiliriz de. Kaybetsek de Paris deplasmanda bizim için deplasman gibi olmuyor. Türk taraftarları zaten hep orada olacaklar. Şimdi daha çok olacaklardır. Orada kazanırız. O yüzden kolay olmayacak. Temposu yüksek bir e, seri olacak. Biraz yıpranacağız ama ben seriyi geçeceğimizi düşünüyorum.
Gerçekten bizi çok heyecanlı bir seri bekliyor. Kaptanın da belirttiği gibi. Ümit abi, e, hatırlatacağım bunu. Geçen hafta birazcık Real Madrid'i beklediğini e, tahminlerinde dile getirmiştin. Şimdi rakibimiz Paris Basket artık netleşmiş oldu e, playoff eşleşmelerinde.
Neler söylersin? Bir tarafta Paris Basket, diğer tarafta çok hazır, özgüvenli oyunuyla normal sezona damga vuran Fenerbahçe Beko.
Evet, ben Real Madrid play-in'deki Real Madrid Paris maçını İspanyolların evinde kazanacağını düşünüyordum açıkçası. Bunu da e, çok da istemiyordum. Yani teknik anlamda belki işte yayından önce de Kaptan da söyledi. Hani belki Paris e, oyun içinde, saha içinde bize daha ters gelebilecek bir takım olsa da Real Madrid'in sahip olduğu tecrübe, onların sahip olduğu saha dışı güçler, yani bunları da söylemek lazım. Ben açıkçası Paris eşleşmesinin daha faydalı olacağını düşünüyorum. İyi ki de böyle oldu diyenlerdenim. Yani Paris'i kaptan söyledi. Hani ilk maçı biz kazanırsak ben üç sıfır burada bitireceğimizi düşünüyorum. Ama ilk maçı şöyle kazanmamız lazım. Hani Paris'e şunu söylememiz lazım. Bak kardeşim, sen bu seneyi çok iyi geçirdin. Tamam, muhteşem iş yaptın. Ama artık abilerin yeri burası. Hani Final Four'a gitmek için senin biraz daha pişmen lazım. Birkaç sene geçmesi. Biz ilk maçta bu mesajı verirsek, onlara şöyle bir uyarı yaparsak geri kalanı daha kolay geçeriz diye düşünüyorum. Ama saha içinde gerçekten savunması çok güç bir takım. Shorts'a nasıl önlem alacağız? İşte ikinci maçta mesela e, bizde Hall yoktu ve canımızı çok yaktı. Dolayısıyla mutlaka onu e, kaptan da söyledi. Yani birebir savunmayı daha fazla yapmamız lazım. Mümkün olduğunca switch'le onu avantajlı duruma sokmamamız lazım. Çünkü onun karşısında uzun kaldığı anda birebir de çok kolay geçebiliyor. Shorts'u işte hani sağına yönlendirip oradan yardım getirmemiz lazım ama uzunla yardım getirdiğinde, uzun kollu bir oyuncuyla yardım getirdiğinde asist özelliği çok fazla. Hemen onun da yardımını getirmemiz lazım. Bu nedenle belki işte Pierre gibi, Hayes gibi e, uzun beşlerle sahada kalmamız lazım.
Hı hı.
Çünkü arkadaki onların uzunluğu, işte Hayes'le Shorts'un uyumunu biliyoruz. Çok iyi e, oynuyorlar. Dolayısıyla orayı kapatmamız lazım. Hücumda da e, en önemli silahımız bence Shorts'un ve e, Hifi'nin yan yana olduğu, onların ön alanına atak etmek. Burada da Guduric, McCollum, Baldwin gibi gerçekten çok usta isimlerimiz var. Orta mesafelerle biz bu maçı kazanırız.
Evet, e, vites biraz belki normal sezon sonlarına doğru düşmüş olabilir ama özellikle normal sezonda e, savunmamızla çok fazla öne çıktık. E, Paris karşısında da tempolu bir oyun bekliyoruz. Şimdiden elbette e, tüm seriler için başarılar dileyelim Fenerbahçe Beko'ya ve bir diğer...
Bir de pardon şunu da eklemek lazım. Ee, sen söyledin ya kaptan, hani her saniyeyi değerlendirmek lazım. Paris'te oynadığımız iki maçı da biz kazandık ama iki sene çok zorlandık ve iki sene de onlar belli bir avantajla maça başladı. Yani maçın başında ilk dakikadan itibaren bizim e, bir şeyleri netleştirmemiz lazım.
Hı hı.
Sonradan e, farkı kapatırken çok efor sarf ediyorsunuz. E, İnşallah bu kez onlar daha iyi başlamaz maça.
Umarız diyelim. Ee, tekrar tahminlere döneceğim. E, playoff eşleşmelerinin sonunda diyeceğim ve e, Anadolu Efes'e geçelim. Efes'in rakibi ise Panathinaikos oldu. Kaptan, e, deplasmanda başlayacağız ama şöyle e, tıpkı Fenerbahçe Beko'nun da sezonunu hatırladığınız e, gibi Efes'in de bir sezonuna değinelim. E, özellikle son haftalarda inanılmaz bir tempo yakaladı Anadolu Efes. E, Koç da takıma daha fazla hakimiyet kurdu. Şimdi eski koçla Ergin Ataman'la karşı karşıya gelecek Efes. Neler söylersiniz?
Yani Efes e, son sekiz dokuz haftayı belki de hiç ümidi yokken e, altıncı sıradan playoff'a direkt girerek çok başarılı bir son yedi sekiz hafta geçirdi. Arka arkaya maçlar kazanarak. Hem özgüven tazeledi, hem belki kafasında o e, takım planını, kurgusunu, rotasyonunu doğru oturttu. Ve psikolojik açıdan playoff'a girerken de ciddi bir moral kazanarak giriyoruz. E, rakip tabii son şampiyon Panathinaikos. E, belki sakatları var ama e, yine de kendi evinde çok e, etkili olabilen bir takım, olan bir takım. Çok kaliteli oyuncuları var. E, onlar da son dönemi çok iyi geçirdikleri söylenemez. Yani galibiyet aldılar ama alırken de çok zorlanarak galibiyetleri aldılar. Zaten Ergin Ataman da şikayetçi olduğu unsurlar var. Ee, ama sağ, öyle bir saha avantajına sahip ki yani Avrupa'da hiçbir takımda olmayan bir saha avantajına e, sahip ve bunu çok iyi kullanmayı bilen. Şimdi bazı takımlar bu avantaja sahip ama bunu kullanamıyorlar. İşte Partizan'da da büyük bir şey var ama kadro kalitesi ve oyuncu tecrübesi bunu kullan, kullandırmıyor.
Olmadı.
Ama Panathinaikos öyle değil. Yani koçuyla, e, kenardaki oyuncularıyla, sahadaki oyuncularıyla bu hakem e, üzerinde, rakip üzerinde baskı oluşturmayı bilen takım. Tabii ki yani Kendrick Nunn üzerinden çok oynamaları, özellikle sezonun son bölümünde onun üzerine çok yüklenmeleri onlar adına bir dezavantaj. Diğer faktörler çok fazla devrede değil ama işte Grant, Sloukas, tecrübeli oyuncular, bunlar bu playoff modunu açarlarsa bizim için bir tehlike olabilir. Sezonun en iyi onlar adına oyunculardan bir tanesi Hernangomez formda. Ergin Ataman için de o rotasyonun önemli bir parçası. Ama bizde de her geçen gün büyüyen bir oyun e, yapısı var. Yani takım olgusu içerisinde var. İşte Larkin'in sezon içinde çok sakatlıklardan dolayı performans verememesi ama sezonun bu bölümünde büyük bir fırsat onun içinde. Yani e, burada bir tekrar bir tarihi yazmak için e, bu playoff onun için büyük bir şans.
Kesinlikle.
Eğer bunu iyi oynayıp da e, Efes'i Final Four'a taşırsa Larkin de Efes adına bir efsane olabilir. Ol, ol, olmalıdır zaten.
Kaptan, o isimlerden bahsetmişken istatistikleri de ekrana geliyor. Kendrick Nunn ve Shane Larkin.
Yani şu anda bu ligin patronu Kendrick Nunn. Yani çok net.
Evet.
Oynadığı oyunla gösterdi zaten bütün sezon. E şimdi playoff'ta eğer bakalım kim daha e, iyi oyuncu, kim daha e, bu ligin kralı e, göreceğiz.
Ağır basacak. Evet.
E, Larkin de bunu göstermek için bir şans yakaladı. Bunu umarım iyi kullanır. İyi kullanırsa bu Efes'in e, Final Four'a gitme şansını arttırır zaten.
E, zor bir seri olacak. Yani orada maç kazanamazsak e, bence seriyi geçemeyiz. Orada mutlaka bir maç kazanmamız lazım. Yani son maçı orada Panathinaikos'u yenmek hiç kolay değil. O yüzden bir tane maç çalıp burada kendi elimize almamız lazım o şansımızı. Ve bunun için de çok iyi savunma yapmak lazım. Az top kaybı yapmak lazım. Dış etkenlerden etkilenmemek lazım. Psikolojik faktörleri bir kenara koyarak oynamak lazım. Darius Thompson'ın e, uyanması lazım e, kış uykusundan. Uzunları da iyi kullanmamız lazım. Ama tabii skor gücüne, yani bu e, Bryant'tan, Dozier'den, e, Larkin'den skor gücüne ihtiyacımız var. Beaubois'nın kaybı da çok büyük bir kayıp. Yani Beaubois olsaydı çok daha farklı bir seri geçebilirdi.
Kesinlikle.
Gönlümden tabii Efes'in kazanması geçiyor ama kolay bir seri değil. Ama az, yani az değil şans Efes'in.
Evet kaptan. Evet, deplasmanda maç kazanmak önemli olacak ilk etapta çalmak.
Eh yani.
Ee, Ümit abi sen neler söylersin? Önemli isimler karşı karşıya gelecek. Buraları oynamayı seven isimler. Bir tarafta Kendrick Nunn'ı gördük. Diğer tarafta Larkin'i gördük. Diğer öne çıkan bireysel performanslar son zamanlarda. Diğer taraftan koçlar. Nasıl değerlendiriyorsun bu seriyi?
Ya Nunn'la Larkin'i izlerken şeyi de düşüneceğiz. Şimdi Larkin bizim milli takımın da devşirmesi. Nunn da adı geçen isimlerden bir tanesi. Yeni devşirme için. Ee, o konuda da açıkçası ilginç bir eşleşme olacak yani izlerken en azından bizler adına. Ee, Kaptan'ın söylediği yani mutlaka çok iyi savunma yapmamız lazım. Ama şimdi beni tedirgin eden şu. Beaubois sakatlandı ki e, bu takımın son dönemdeki en önemli parçalarından bir tanesiydi. Şimdi onun sürelerini biz eğer tamamen Vora'ya aktarırsak savunmada zaten Larkin'den hani yiyeceğimiz belli bir sayı var. Bir de yan yana Vora Larkin oynarsak e, orada Panathinaikos bence cezayı keser diye düşünüyorum. Nasıl ki biz onların Sloukas'ını atak edeceksek onlar da Larkin'i atak edecek. Ama Vora'nın oynadığı hücum performansı, evet çok ihtiyacımız var o hücum performansı. Ama savunmada o oynadığı zaman gerçekten e, çok eksik kalıyoruz ki e, Panathinaikos'a yenildiğimiz maçta yüz dört sayı gördük potamızda. Yani Panathinaikos'u e, bu coşkuyla oynatırsak e, maalesef e, istediğimizi alamayız. Ama boyalı alanda da üstün olduğumuzu düşünüyorum. Yani ilk maçta Anadolu Efes Lesörlü Panathinaikos'a karşı kazanırken boyalı alanda Poirier'in etkisini hissetmişti. O turun etkisini hissetmişti. Biz orada üstünüz. Bunu ne kadar kullanabileceğiz? Bence kritik nokta burası olacak. E, Tempoyu iyi kontrol etmemiz lazım. E, Kaptan o atmosferde iki takım formasıyla da oynadığı için hani mutlaka atmosferin artısını eksisini daha iyi biliyordur ama e, tribünlere baktığınız zaman orada galiba e, bir sıfır geriye düşersiniz. Yani Efes tarafından düşünüyorum. E, mutlaka oradan bağlarını kopartacaksın. Tamamen sahaya odaklanacaksın. Deplasmanda yüz dört sayı yediğimiz maçta Dozier yoktu. Schmitz bu role bürünmemişti. Çok daha dirençli bir Efes izleyebileceğimizi düşünüyorum. Ama dediğim gibi orada e, koçun e, Vora'ya ne kadar Opsiyon vereceği, süre vereceği, onu nasıl kullanacağı bence çok çok kritik. Ee, bir de e, ne diyoruz? İki maçtan en azından bir tanesini kazanmamız lazım. O zaman rotasyonmuş bilmem neymiş her şey bir kenara. Gerekirse aynı beş kırk dakika oynasın ama Efes oradan bir tane maçı alıp gelsin diyeceğiz.
Evet. Umarız e, sezonun son bölümündeki o muazzam oyun e, Efes için devam eder. Playoff'a da serilere de güzel başlar temsilcimiz diyelim. Anadolu Efes'e de başarılar diyelim. Tabii e, sezonun en iyilerine geçmeden önce şöyle bir e, ağacımıza tekrar ekranlarınıza geliyor. Kaptan, kısa kısa diğer serilerdeki de e, şöyle tahminlerinizi almak çok isterim. E, Olympiakos Real Madrid nasıl bir seri bekliyorsunuz? Tahmininiz nedir?
Çok zor bir seri. Olympiakos sezonu birinci bitirdi. Çok iyi basketbol oynuyorlar zaman zaman ama sezonu çok kötü bitirdiler. Ee, soyunma odasında bazı problemler olduğu söyleniyor. Ee, bu sene yüzüncü yılları büyük bir baskı var üzerlerine şampiyon olmak konusunda. Karşılarında da bu serileri en iyi oynayan, bir, oynayamasını bilen bir takım var. Kolay değil. Yani sanki bir tık Olympiakos'a yakınmış gibi gözüküyor ama buradaki gönlüm Real Madrid'den yana. Ee, ama Olympiakos e, turu geçer gibi geliyor ama hiç sürpriz olmaz Real Madrid'in kazanması. Çünkü Real Madrid ölmeden hiçbir şey bitmiyor. Yani onlar iki sıfır bile gitseler Madrid'e bir şekilde onun çevirmenin yollarını arayacaklar ve bir şekilde bulacaklar.
Bitmiyor.
Bir ışık bulurlar. Oraya da sonuna kadar zorlarlar. Güzel ve e, keyifli bir seri olacak orası da.
Ümit abi.
Monaco, pardon, yani pardon.
Tabii tabii devam edelim. Kaptan sizinle birlikte.
Monaco Barcelona herhalde kestiremediğimiz en işte bir seri.
Net.
Serilerden biri.
Barcelona'nın avantajlı o taraflar var çünkü, çünkü beşinci olarak girdiler her şeye rağmen, sakatlıklara rağmen. Yine çok deplasman şartının zor olmadığı bir yerde oynayacaklar. E, baskı onların üzerine değil. Baskı biraz daha Monaco'dan yana. Ama Monaco'da e, iyi bir kadroya sahip. Çok ortada bir seri ama üç iki Monaco kazanır gibi geliyor bana.
Peki kaptan, e, temsilcilerimiz için de bir kez daha sormuş olayım. üç bir dediniz değil mi? Fenerbahçe, Beko, Paris.
üç bir Fenerbahçe diyorum. Panathinaikos Efes serisi zor bir seri. Yani şimdi gönlüm Efes'i kazanmasından yana tabii ki. Ee, ama Panathinaikos'ta bir tık favori saha avantajı şansı var. Umarım Efes kazanır ya. Orada bir şey <laughs> veremiyorum.
<laughs> Peki kaptanı da zorlamayalım. E, umarız iki temsilcimiz de.
üç bir e, Olympiakos, üç iki Monaco.
Peki devam edelim Ümit abi, sen eşleşmeler için nasıl tahminlerde bulunacaksın?
Yani ben bizimkilerden başlarsak ben inşallah ilk maçı yarın kazanırsak üç sıfır Fenerbahçe diyorum.
Süper.
Ee, yani Panathinaikos konusunda kaptana katılıyorum. Tabii ki Efes'in kazanmasını çok çok istiyoruz ama Panathinaikos'un bir adım önde olduğu da bir gerçek. Yani e, Bunu da söyleyebiliriz. Olympiakos, evet, Real Madrid zaten kaos ortamının ne kadar iyi oynadığını, bunu ne kadar iyi yönettiğini geçen seneki o Partizan maçına çok net göstermişti. Yani o maçı çevirdikten sonra her takım her şeyi yapabilir diye, diyebiliyoruz. Dolayısıyla tehlikeli ama e, Real Madrid'in de Paris maçındaki o savunma kısmında yaptığı hatalar, işte tempolu bir ekibe karşı özellikle forvetlerin e, gününde olmadığında yaşadıkları sıkıntılar çok göze batıyor. E, hala evet ligin belki en iyi bir, en iyi beş numaralarından ikisine sahipler ama e, dediğim gibi o ortadaki isimler çok yeterli değil gibi geliyor. E, Olympiakos'ta bu sezon e, kaptanın söylediğini ayrı tutuyorum. Yani o saha şey soyunma odası kısmı gerçekten takım bozabilir. Ona bir şey diyemem ama bu sezon daha böyle tempolu, hücumcu bir takım yaptılar. Ben burada da Olympiakos üç bir kazanır diye düşünüyorum ilk etapta ama
Ama bu faktörler e, olumlu e, da dönebilir. Yani bunu doğru kullanırlarsa, e, tecrübeli bir kadro içerisinde bunlar pozitife yansıyabilir.
evet bu, bu aşamada aynen.
O yüzden Olympiakos'un bence geçtiğimiz yıllara nazaran en çok şampiyon olma şansı olan sezon bu sezon onlar için.
Evet.
E, onlar da bunu kullanmak isteyeceklerdir.
Ya bir de iyi bir kadro. Yani geçen programda söylemiştim hani iki program önce Olympiakos hep hücumda işte Final Four geldiğinde tıkanıyor diye. Bu sene o tıkanmayı yaşamayacağı bir kadro kurdu.
Tabii. Evet.
Yani ona da önlem aldı. Dolayısıyla Olympiakos daha avantajlı burada. üç bir diyorum ben de bu seriye. Bayern şey Barcelona, Monaco, evet Barcelona iki kez yendi rakibini şey ama Monaco da hazır. Ee, ama Olympiakos e, Real Madrid'i eleyecek gibi olursa ben bir tane İspanyol'un içeride olması gerektiğini düşünecekler diye, diye de hala tahmin yürütüyorum. Yani orada Barcelona sürpriz yapar mı? Tabii ki Monaco avantajlı. üç iki biter ama e, kestirmek güç.
Peki, güzel e, playoff eşleşmeleri e, ve tahminlerin ardından şöyle bir de sezonun en iyilerine bakalım. Sezonun en iyi beşi açıklandı. Tanıdık da bir isim var. Bunlardan biri de Fenerbahçe Beko'dan Nigel Hayes. E, nasıl değerlendirirsiniz kaptan T J Shorts, e, Sasha Vezenkov, Nigel Hayes Davis, Kendrick Nunn ve Carson Edwards?
Dördüne katılıyorum ama Edwards'ın e, ilk beşe gir- girme performansı yani iyi oynadı kesin.
İstatistiklere bakarsan evet ama
İstatistikleri iyi ama yani e, daha farklı bir oyuncu alırdım oraya.
Kimi alırdın kaptan?
Panther.
Punter olabilir. Fena iyi oynadı. Yani burada tabii beş numara mı seçeceğiz? Yoksa e, şeye göre mi, kimi iyi oynadıya mı göre seçeceğiz? Yani en iyi beş Tavares alabilirim. E, sezonun son bölümü o da çok iyi oynadı.
Naci'de üçe çekip.
E, zaten öyle Nigel. Yani o zaman tamamen bir beş oluyor. E, Punter'ı alabilirdim. E, Başka ya seçilebilir yani. Carson Edwards da kötü oynamadı. Yani altını çizmek lazım.
Bir dönem Olympiakos Fournier'i tek başına taşıdı.
O ikinci beşte galiba.
İkinci beşte. Punter ikisine de girememiş mesela.
Evet yani. O hakkani değil yani. Sonuçta
Barcelona'yı
bir de takımlarına getirdikleri noktalara bakmak lazım. Şimdi Punter öyle veya böyle takımın beşinci sıraya taşıdılar yani.
evet bu kadar sakata rağmen ki oyun kurucu pozisyonda
Evet. Şimdi T J Shorts bütün ligi domine etti tartışmasız. Vezenkov zaten M V P adayı. E, Kendrick Nunn da aynı şekilde M V P adayı, hatta M V P oldu.
Evet.
Nigel Hayes de aynı şekilde. E, yani bu ilk üç sıranın üç oyuncusu var. T J Shorts ligin en iyi guardlarından bir tanesi. E, yanına yine aynı kaliteli bir oyuncu katmalılardı bence. Aynı efekti veren ama
diyorum ya, orada biraz istatistikler bence yanıltıcı olmuş gibi gözüküyor.
Evet. Ümit abi sen de e, kaptanın söylediklerinde.
Aynı fikirdeyim yani. Yani.
ya bu şimdi e, T J Shorts, Vezenkov, Nigel ve Kendrick Nunn oynadığı her takımı başka bir seviyeye çıkartır. Ve her sistemde de çok en önemli rolde oynarlar. Carson Edwards öyle değil. Carson Edwards bu düzende o takımda iyi oynar ama takımı playoff'ta yok sonuçta baktığın zaman.
Evet, Real Madrid maçına çıkıp da sakattı gerçi, oynamadı ama hani orada yani oynasaydı da kazansaydı, buraya taşısaydı hani o zaman daha tartışılırdı.
E, e, yani oynasa ne fark edecekti yani? Hiçbir şey fark etmez.
Zaten agresif bir Madrid vardı. Evet. Ee, en iyi beşlerin ardından bir de koça değinelim. Ee, az önce zaten e, övmüştük. Normal sezonda da sürekli konuşmuştuk. Hakikaten e, oyun kadrosuyla muazzam e, iş çıkarttı. E, Koç Şaras nasıl değerlendirirsin kaptan? Neler söylersin?
Çok net. Ben de katılıyorum. Yani sezonun koçu, e, takıma dokunuşu, e, takım içi yani gelişim burada önemli olan kazanmaktan çok. Şimdi kazanmak elbette önemli. Her işte, her hayatımızın her anında önemli. Herkes kazanmak istiyor ama herkes gelişmeyi unutuyor. Gelişmek daha önemli bir şey ve daha zor bir şey. Geliştiğin zaman doğal olarak kazanıyorsun zaten. Ama o gelişimi sağlamak, özellikle kişisel gelişimi sağlamak kolay bir şey değil. Şaras da bence bu sene hem kendi içinde, kendi koçluğunu da geliştirdi. Takımı da geldiği günden itibaren oynadığı, oynadığı basketbolu başka bir seviyeye çekti. Şimdi böyle baktığın zaman e, bence takımına en iyi dokunan, oynadığı basketbolla, rakiplere karşı üst, kurduğu üstünlükle, e, kenardan gelen oyuncuların katkısıyla, takım bütünlüğüyle ve her türlü dezavantaja rağmen, yani sezonda her bölümünde her gardı sakatlanmasına rağmen bu takımını ikinciliğe kadar taşıdı. Bence hak edilmiş bir e, yılın koçu ödülü. Hem Şaras'ı tebrik ediyorum hem de e, bu ödülün sonunun şampiyonlukla bitmesini umut ediyorum.
Evet, ikincilikle tamamladık e, sezonu ama birinci de olabilirdik ki şampiyonluğun en büyük adaylarından biri Fenerbahçe Beko. Koç'ın da e, bunda payı çok fazla Ümit abi.
Yüzde yüz. Yani tartışmasız bence de e, Jasikevicius bu sezonun koçu.
Ee, özellikle oyuncu ilişkisi konusuna geldiği nokta bambaşka. Yani Barcelona'daki günlerini biraz izledik, biraz dinledik. Hani e, oradaki oyuncu ilişkisiyle, oyuncu ilişkisi yönetimiyle bugünkü e, tavırları e, çok farklı. Kaptan işte o kişisel gelişimden bahsetti. Yani <clears throat> saha içinde zaten şimdi Jasikevicius'un basketbol bilgisini e, kimse tartışamaz. Ama bunu yönetmek, o yıldız oyuncularla bunu başarmak önemli bir şey. Ki zaten işte Ergin Hoca da sık sık söylüyor artık koçluk, herkes herkesi tanıdığı için şey yaptığı için biraz da o ilişki yönetimine denk geldi. Yıldız yönetimine denk geldi, şeye karşılık geliyor. Burada da Saras müthiş bir gelişim gösterdi. Takımı da çok keyifli basketbol oynatıyor. Yani Fenerbahçe Beko'yu izlerken sadece kazanmıyoruz, keyif de alıyoruz hepimiz. Ee, İnşallah yolun sonunda yılın koçu kupayı da kaldıran koç olsun.
Umarız diyelim. E, ağzınıza sağlık. Çok keyifli başladık bu haftaya. Umarız haftada öyle devam eder. Bir kez daha e, playoff eşleşmelerinde, serilerde temsilcilerimize başarılar dileyelim. Hakikaten çok tempolu, çok güzel seriler izleyeceğimize eminiz. Haftaya da programımız kaldığı yerden devam edecek. Bu kez serileri, bireysel performansları, karşılaşmaları konuşacağız. Çok teşekkürler tekrardan. E, iyi haftalar, hoşça kalın.
Hoşça kalın.